Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün de bu bıcırıkları göstereyim dedim. Hava bugün yağmurlu dediler ama yağmurda. Arkadaşlar, yine bahçeye geldim. Şöyle fasulyelerimiz yeni yeni sarıyor daha. Bazı yerler topluyor ama bizim biraz geç oldu. Hayırlısı. Rabbim yedirmeye nasip etsin. Şunlar da lahanalarımız. Şöyle domateslerimiz. Böyle seyrettikçe insanın daha bir, ne diyeyim, değişik bir güzel, huzurlu. Şunlar da salatalıklarımız. İnşallah Rabbim yedirsin, büyüsün. Şöyle fasulyelerimiz.
Bu da değişik bir fasulye arkadaşlar. Bu fasulyeye şöyle siyah bir fasulyeydi. Bakalım nasıl olacak. Çomaklara mı sarar, sarmaz mı? Ama sanki sarmayacak gibi. Değişik, değişik bir şey yok. Bir deneyelim dedik. Siyah bir fasulyeydi. Diktik. Afganlardan aldık bunları. Yani olursa Afgan fasulyesi diyeceğiz. Onlar çok kullanıyormuş bu fasulyeyi. Şurada marullarımız ağacın dibinde. Kabaklar. Kıvırcıklarımız. Allah'ım işte ufak ufak koparıp da yemesi bile o kadar güzel oluyor ki. Şunların güzelliklerine bak. Ey güzellikler. Kendi emeklerin çok farklı oluyor arkadaşlar. Değerli takipçilerim, gerçekten kendi emeklerin çok farklı ve değişik oluyor. Bu da kabağımız İnşallah büyürse. Arkadaşlar şöyle oturuyorum, çayımı da alıyorum. Oh, diktiğim, emek verdiğim, seyrediyorum, seyrediyorum. Oh, dalıyorum gidiyorum. O kadar güzel bir şey ki Rabbim herkese nasip eylesin. Böyle yaşasın. Elhamdülillah. Çok güzel. Emek verip oradan alıp yiyebilmek, onun tadına varabilmek. Çok harika. Şunlar da domates arkadaşlar. Küçük küçük daha yeni yeni döküyor. Bazı yerlerde topladılar bile ama bizim burası biraz geç olduğu için, Bolu mengen olduğu için hem havası çok şey.
Hayırlısı olsun, Allah büyük. Yağmur da yağıyor inşallah. Doya doya. Şunlar da dereotlarım. Ne ekersen onu biçersin gibi. Ne ekersen veriyor. Bakarsan oluyor. Çok şükür elhamdülillah. Arkadaşlar semiz. Şurası da semizotlarım. Ya çok büyüsün diye bekliyoruz ama şöyle yayılsın diye. 2 senedir uğraştık. Şimdi biraz biraz olmaya başladılar. Mısırlar. Bunlar da patateslerimiz. İleride de var, burada da var. Allah yedirmeyi güle güle nasip etsin. Rabbim herkesin emeklerini zayi etmesin. Hiç kimsenin. Burası da kanalımda vardı. Yoncalık arkadaşlar. Şöyle topladık, bir biçtik. Yine yeşerdi. Yeşil yeşil. Burası da yoncalık. Arkadaşlar burası da cevizlik. Artık cevizlik diyoruz. Her yer ceviz olduğu için. Bunlar da böyle cevizler. Ama buranın toprağı bu ceviz yapraklarından hiçbir şey olmuyor. Ceviz yaprakları hayır, hiç hayır yapmıyor. Yani pek dibinde bir şey bitmiyor. Zehirli gibi. Pek sebze falan olmuyor. Ekmedik zaten bu sene. Geçen sene ekmiştik. Yine cılız cılız bir şeyler olmuştu. Bunlar cevizler. İleride var cevizler. Şu tarafta var cevizler. Yani hep yaprakları dökülüp de toprağı mahvettiği için pek bu bölümü kullanamıyoruz biz. Şöylece işte bu tarafları, bu tarafı yonca yaptık. O tarafımız bahçe. Çok şükür elhamdülillah. Yeter.
Burası da evimizin üst tarafı olduğu için orman gibi. Yeşillik komple. Burada da bir çeşmemiz. Ne diyelim, buradan vedalaşalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.